A yüz bir'in YouTube kanalına evinizde, mutfağınızda elinizi güçlendirecek ipuçlarını veren program Ev Ekonomisi'ne hoş geldiniz. Bugünkü konumuz mutfağımızın vazgeçilmezleri soğan ve sarımsak. Türk yemeklerinin vazgeçilmezi soğanla başlayalım. Hemen her tencere yemeğine giren soğanı alıyoruz ama nasıl saklayacağımızı tam bilmiyoruz. Söyleyeceğim üç kurala uyarsak soğanı en uzun şekilde saklayabiliriz. bir. Serin. iki. Karanlık. üç. Havadar. Serin derken ideal sıcaklık yedi ila on iki derece arasında olmalı. Ancak böyle bir ortamı evimizde sağlamamız pek de kolay değil. Kiler, depo, bodrum gibi yerleriniz varsa oraları değerlendirebilirsiniz. Ya da son çare kış aylarında balkonu deneyebilirsiniz. Tabii ikinci kuralı unutmadan mutlaka güneş ışığı almayacak şekilde saklamamız lazım. Bunun için en ideali geçirgen bir hasır sepet veya plastik sepet kullanmak. Sepet plastikse alt kısmını kağıtla kaplamak fazla nemi çekmesi için faydalı olacaktır. Çünkü soğanlar nem çekmeyi sever ve çektikçe de çürürler. Aynı nedenle patates ve soğanı da aynı kapta saklamıyoruz. Patates durduğu yerde nem salacaktır. Saldığı nemi de soğanlar çeker ve çabuk çürürler. Bütün soğanları mecbur kalmadıkça buzdolabında da saklamıyoruz. Soğanın ömrünü uzatıyor gibi görünse de soğan yumuşuyor, dokusu bozuluyor. O yüzden keyfini yitiriyor diyebilirim. Ama size dolapta saklamak için iki güzel önerim var. Birinci önerim pişirmeden saklamak üzerine. Arpacık soğanı gibi küçük soğanları soyup doğrudan dondurucuya atabilirsiniz. Büyük soğanları yemekte kullanacağınız şekilde doğrayıp küçük paketlerle yine dondurucuda saklayabilirsiniz. Veya soğanları bulyon haline getirip aylarca dolapta saklayabiliriz, yemeklere lüp lüp atabiliriz. Nasıl mı? Soğanları yarım ay şeklinde doğrayın. Az miktarda sıvı yağ ve yarım çay kaşığı karbonat ile suyu çıkana kadar kavurun. Düdüklü tencerede on beş yirmi dakika kadar pişirin. Sonra saldığı suyu da kısık ateşte uçurun. Ilıyınca buz kalıplarına doldurun. İşte size her yemeğe katabileceğiniz soğan bulyon. Kavurma yok, doğrama yok. Oh ne güzel. Sarımsağı saklaması soğana göre daha kolay. Yine serin ve karanlık bir ortam tercih edebilirsiniz ancak sarımsakları bir yere de asabilirsiniz. Astığınız sarımsaklar kuru bir yerde ise altı aya kadar dayanır. Yine taze sarımsak dışındaki sarımsakları dolaba koymuyoruz.
Buzdolabında saklayacaksak dişleri soyuyor, küçük bir kavanoza koyup buzdolabı bölümünde bir hafta, buzluk bölümünde üç ay kadar saklayabiliyoruz. Soğanda yaptığımız gibi sarımsaktan bir bulyon yapmak da çok kolay. Küçük bir kabın tabanının aldığı kadar sarımsak koyuyoruz. Üzerini örtecek kadar zeytinyağı ekliyoruz. Ocakta en kısık ateşte veya fırında başka bir şey pişirirken yüz yetmiş dereceler civarında yaklaşık kırk kırk beş dakika pişiriyoruz. Sarımsak konfi yaparken daha düşük sıcaklıklar tercih ederiz ama olsun. Sonuçta yumuşacık ekmeğe sürülebilir kıvamda sarımsaklarınız oluyor. Dilerseniz bunları dondurup buzlukta daha uzun sürede saklayabilirsiniz. Yağı da rahatlıkla yemeklerinizde değerlendirebilirsiniz. A yüz bir'in YouTube kanalında mutfağınızda, evinizde çok işinize yarayacak bilgileri paylaşmaya devam ediyoruz. Kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki Ev Ekonomisi bölümünde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.